Bey burada mısın? Fırat'ım hoş geldin. Alkan Akçe İrem Nur öğrenciymiş.
Hoş bulduk abi.
Hemen onları buluşturalım. Yardımlarını yapsınlar. Fırat'ım hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk abicim. Duydum ki pantolon varmış, geldim.
Uuu seni yazmadık Fırat. Tamam Fırat. Hanspor giyimden bir tane pantolon da sana yazdım kardeş. Neydi sen daha?
<laughs> İyi abi, Allah razı olsun.
Ee, Tatlıcı Ökkeş Usta'dan
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş sefa geldiniz.
e, Tatlıcı Ökkeş Usta'dan kadayıf dolman yarın alınacak. E, Hanspor giyimden kot pantolon yarın alınacak senin. Yani ne zaman derlerse. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Yazar Kübra Gürkan on tane kitap hediye etti. Sana, Simge'ye, bana özel imzalı yollayacak.
Eyvallah abim. Allah razı olsun.
Ee,
Herkesten, gönderenden de göndermeyenden de Allah razı olsun.
Efe Bey tesbih, e, Gonca Hoca ile eşimle Simge'ye kehribar kolye hediye etti. Tatlıcı Ökkeş Usta'yı dedik ve şimdi en önemlisi Fırat. Dün de konuştuğumuz mevzu.
Aynen.
Börek.
Aynen abi.
Hasan Usta Ofisyal. Hasan abi Bursa'da. Erzurumlu, Horasanlı abimiz. E, T R T'de falan sürekli programlara çıkıyor. Börek tarifleri falan veriyor. O da e, senin kadar meşhur bir abimiz.
Eyvallah abi.
E, sana, bana, Simge'ye börek yolluyor. Biz Arife günü çok yazdık senden ki hani bize şey yollayın.
<laughs>
Börek yollayın. Kimse yollamadı. Hasan Usta Ofisyal Bursa'dan sesimizi duydu. Senin benim Simge'nin böreği var. Üç tane de e, şey yollayacak. Bak ablam ısrarla ki Fırat yollasın. Kardeşim bana yollamadı. Fırat bana börek yollasın.
Kurban olsun abla.
Fırat sen karar ver, kime dersen ona gönderer.
Arkadaşlar hoş sefa geldiniz. Bugün ee, Hasan Usta Official değil mi abi?
Hı hı.
Hasan Usta Official sponsorluğunda üç tane e, değerli takipçilerimize su böreği göndereceğiz arkadaşlar.
Fırat su böreğini bilmiyorum.
Yani
Börek ama.
ha börek arkadaşlar.
Bursa'da.
Su, sulu mu susuz mu biz de bilmiyoruz.
Bursa'da çünkü abimiz. Bir börek ama.
Bir börek var ama börekçi Hasan Usta abimizden Allah razı olsun.
Börekçi Hasan Usta.
Allah kabul etsin hayrını da. Ee, abi biliyorsun ben öyle, benim takipçilerim genelde çok yayınlarım böyle kalabalık oluyor. Ee, gönül ister ki herkese göndereyim. Gerçekten böyle ihtiyaç sahiplerine göndereyim. Ee, ama biz de üç tane e, değerli şahsiyete inşallah bu böreklerden göndereceğiz. Ee, böyle bakacağım kim kim. <laughs> Çok zor seçim abi ya. Şimdi ben seçeyim.
Ya işte ben de o bak direm ya öz ablam şu anda yazıyor ki öz kardeşim yollamadı Fırat sen benim kardeşimsen sen yolla.
Abi yollayalım bir tanesini ablaya gönderelim. Hele sene ya.
Tamam birisini ablama yazdım. Saniye Alkan. Kaldı iki tane.
Aynen bir ablama.
Aha yayından düştüm.
Biraz önce Simge'nin yayınında Ravza Ilgın buraları bir fethetti de telefonun şarjı falan bitti. Ondan e,
Uyudu mu sonunda abi, odaya kilitledi çocuğu. Ne ettiniz, geldi sesi gitti.
<laughs> anneannesi burada, anneannesiyle oynadı zaten, uyku saati gelmişti. Ya gelir burayı darma duman edir, bir de Özge ile gülür, ağzının içini açır gösterir.
<laughs> Abi birini de Büşra Sezer'e gönderelim.
Tamam abi, hem sen söyledin. Büşra Sezer. Büşra kardeşimiz bana özelden şey yazsın Erzurum Ağzi sayfasına. Ad, soyad, adres, telefonunu yazsın.
Tamam abi. Biri de Büşra Sezer'e gitsin.
Ee,
Diğeri de ben şuradan bakayım kim var kim yok. Hmm.
son bir tane şeyimiz kaldı. Böreğimiz kaldı. İstersen Fırat sen bir tane ilahi mi söyleyesen ya da Erzurum türküsü mü söyleyesen?
Abi söyleyeyim, hiç önemli değil. Ben şöyle bakıyorum kim var kim yok. Baba hoş geldin. Babam <laughs> yayında.
Şimdi
Böreği diğeri de Kastamonu'ya gitsin demiş. Bene yolla demiş. E, Muhammed Kara Official hoş geldin kardeşim.
<laughs>
<laughs> Demin Simge'nin yayınında söyledi. Beni niye engelledin Simge abla çıkar diye de.
o, o muydu? Ali Bezirgan köyü mü ne?
O işte şey başka fake hesaptan girdi Simge'ye söyledi. Beni yayından alın diye.
Simge'nin bir anda suratı düştü, düştü böyle var ya.
<laughs>
Sen bilirsen Mamo'da. Şimdi e, Fırat benim çok can ciğer kıymetli bir kardeşim. Onun takipçileri de hepiniz benim can ciğer kardeşimsiniz.
Eyvallah.
E, şöyle bir şey var. E, üç tane böreğimiz vardı. İkisini verdik, birisi kaldı. Kimse küsmesin, darılmasın. E, bugün nasip olursa Erzurum Ağzı sayfalarında üç gündür canlı yayın açıyoruz. Dün Fırat kardeşim girdi, güzel bir Erzurum türküsü söyledi. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. E, iş adamı abilerimiz, ablalarımız takip etmeye başladılar. Sürekli canlı yayın yap, biz hediyeler verelim diyenler var. Bugün sadece Tatlıcı Ökkeş Usta ve Panspor'la başladık. Efe Bey Tesbih, ondan sonra Bir Bey'in oğlu Sinan abimiz, ondan sonra Hasan Usta, ondan sonra işte bir yazar kitaplarını hediye etti. Sürekli böyle
Allah abi bir yayında da bu bütün sponsorları hep benim yayınımda dağıtmanı istiyorum özellikle.
tamam.
Ee, e,
O zaman Fırat'ım şöyle haftanın bir gününü belirleyelim. Ben sponsorlarımla görüşeyim.
olur abi ayarlarız.
Diyeyim ki Fırat Türkmen'le yayın yapacağız. Bütün hediyeleri Fırat'ın takipçilerine vereceğiz.
Abi bir börek de Murat Nalbantoğlu'na gitsin.
Tamam. Bir tane de Murat Nalbantoğlu'na yazdım.
Tamam abi.
Tamam. Börek şeyimiz de bitmiştir Hasan Usta'dan.
Börekleri bitirdim çok.
Murat Nalbantoğlu kardeşim, Büşra Sezer ve Saniye Alkan. Özelden lütfen bana ad, soyad, telefon ve kargo adreslerinizi yazın. Adreslerinizi tam yazın ki kargolarda sıkıntı olmasın. Yani e, biz yoğunluktan da unutabiliriz.
Aynen.
E, gıda yanlış olur, geri döner, şey olmasın. Bozulma sıkıntısı yaşamayalım.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ee, Fırat biz seninle tatlımızı ve kot pantolonumuzu yarın buluşak.
Tamam abi, yarın bir açılsın hayırlısıyla bir çıkar.
Bir çıkak bir hava alak.
<laughs> Aynen.
Ee, hem gidelim Ökkeş Usta'dan tatlımızı alak. Hem de gidelim Hanspor'dan kot pantolonumuzu alak. Onlara da bir teşekkür şeyi yaparız.
Olur abi.
Ee, Fırat'ın takipçilerine özel haftada bir gün yayın yapacağız. Biz sponsorlarımızla görüşeceğiz. Bugün bakın söyleyeyim on, on iki, yirmi iki, yirmi yedi, otuz üç tane hediye dağıttık. Ee, otuz üç hediyeyi de e, belki bir dahaki hafta nasip, bu Simge'nin nasibiydi. Böyle çok açıldı. Allah nasip ederse Fırat'ın yayınında da Fırat olursa işin içinde iş adamı abilerimiz, ablalarımız daha çok sponsor olurlar, ona eminim. Ee,
Arkadaşlar e, siz hiç üzülmeyin. Dediğiniz gibi e, kimse kimsenin nasibini yiyemez. E, inşallah diğer yayınlarda böyle bol bol göndeririz. Yani bize göndersinler, biz de sizlere gönderelim arkadaşlar.
yani Fırat biz de buna vesile olalım. Ee, Can, Cenab-ı Allah böyle bir şey yapmış.
Tabii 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 abi.
Bakarsın bak şu anda Gonca Hoca oradan bana spoiler verdi. Dedi ki bakarsın birisi Umre'ye yollar.
Yani yani Umre, Umre de olabilir.
Bir sponsor çıkar.
<laughs>
Ee, Umre biliyorsun çok e, parayla değil, çok istemeyle olan bir şey. Cenab-ı Allah'ın evi, Cenab-ı Allah özel davet edecek.
Aynen. Aynen.
Ben ilk gittiğim sene Fırat, hemen anlatayım onu. Vaktim var herhalde inşallah. Çok yormayayım seni.
Abi var.
Ben üniversite ikinci, ikinci ya da üçüncü sınıftaydım. Abim kardeşleri yolluyor her sene birisini. Bir gün ben aradı, dedi ki çok acele şeye gel dedi. Ofise gel. O gün de benim tiyatro e, okuduğum için tiyatro yazarlığı, dramaturji sınavımız var. Çok özel, önemli bir sınav. Israrla mesaj atıyor. Ofise gel, ofise gel. Abi sınavdayım, boş ver dedi. Sınava çık gel. Dönem uzatırsın. Acele çıktım, ofise gittim. Ofise gittim, parayı verdi bana. Dedi ki bunu hemen götür bankaya yatır şu T C'lerle. Şeye gittim, bankaya gittim. Bir baktım ki o zaman e, yalan olmasın ya dokuz yüz euroydu ya bin dolardı. E, dedim ki abi burada bir tane fazla para var dedim. Yani bir kişinin. Dedi ki kendini yazdır. Dedim abi benim param yok, ben ödeyemem sana falan. Dedi ki seni yollayacaktım ama yıllar sonra yollayacaktım. Şimdi yazdır. O da nasıl seni yazdır dedi. O da nasıl oldu? Dört tane ablam gidecek. Normalde hocalar dayı olarak gidiyorlar ya. Bizim Diyanet'ten giden Aşağı Mumcu Camii'nin imamı Hüseyin Hoca o sene Diyanet yollamadı.
Aynen.
Hüseyin Hoca gitmiyor diye de abim kimseyi tanımıyor, beni gönderecek. Bana öyle nasip oldu. Ee, bir kuruş para yoktu cebimde. Harçlık yani orada yiyeceğim. Hiç olmadık yerden öyle para geldi ki var ya. Ve orada şunu gördüm.
Gelir, gelir.
Cenab-ı Allah evine davet ettiği kişiyi kesinlikle zorda bırakmıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Benim o kadar çok anılarım var ki yani anlatsam bu yayın süresi e, yetmez. Ebu Bekir canım geç kaldın. Keşke daha önceden gelseydin, bir börek de sana gönderirdik. Ee, Ebu Bekir de benim çok değerli bir arkadaşım, dostum. İnşallah bir dahaki yayınlarda bir tane börek sana gönderelim Bekir'cim. <laughs>
İnşallah. Fırat'ım ben şurada Hasan abiyi de bir etiketleyeyim.
Aynen.
E, görüyorsa. Hatta diğer telefondan etiketleyeyim.
Ben de bir türkü söyleyeyim abi.
Aynen, aynen. Ha, gene düştüm. Fırat, senden özel bir ricam var. Ee, Seyhanlar Grup, Adil Seyhan abimiz seni çok seviyor. İstanbul'da kendisi.
Allah razı olsun.
Ee, onun için okur musun? Seyhanlar Grup, Adil Seyhan abimize.
Bir barak havası okuyayım abi. Peşine de bir güzel türkü bağlayayım.
Olur.
Ah aman atlılar çıktı da kilis yolu göründü. Ah yol parası da bugün zalimlere verildi. Anam verildi. Duymadım mı da anam, duymadım mı da benim anam, aman anam, aman anam, aman anam, aman anam, oğlun vuruldu, anam vuruldu. Vurma zalim vurma da vurma Mehmet'e yazık. Tama yıkılmış evler de lele, kaderi bozuk. Vurma zalim vurma, ah vurma vurma Mehmet'e yazık. Tama yıkılmış evler de lele, kaderi bozuk. Ben nedim bozuk. Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Kurban olam karlı dağlar, verin benim sevdiğimi. Kurban olam karlı dağlar, verin benim sevdiğimi. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin, dönemezsin.
Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin, dönemezsin. Diyelim abi.
Vay sesen yüreğen gönlün sağlık.
Allah razı olsun abi. Sabahtan beri ders çalışıyorum burada. Bizim nota e, derslerimiz var biliyorsun abi, solfej derslerimiz, nazariyat derslerimiz.
He.
Ondan söyleye söyleye sesim kısılmış biraz. Çok istediğim sesle okuyamadım ama hatalar kusurlar affolsun inşallah.
Yok sen sen oku yeter ki kardeş. Biz her türlü senden dinleriz bilirsen. Şey Fırat bugün bugün aklıma şey geldi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Sağ ol.
Gün içerisinde güldüm. Sahneye seni davet ettim ya. <laughs>
<laughs> Aynen abi.
Şimdi Zo Zoraki Tabip oyununda Fırat o gün e, özel davetlim olarak Allah razı olsun. Hiçbir oyununda beni kırmaz gelir. Geldi oyunu seyretmeye. Fırat'a şey dedim. Biz oyunun sonunda sürpriz hediyeler dağıtıyoruz. E, İbrahim Erkal Kültür Merkezi'nde. Zoraki Tabip oyununda. Dedim ki Fırat oyunun sonunda benim kızımı işte birine veriyoruz. Seni de düğüne hani gel bir tane ilahi oku. Tamam biz anlaştık. Tabii oyun öncesi biliyor bunu Fırat.
<laughs>
Arkaya bendiri falan getirdik. Şimdi ben oyun sonunda dedim ki evet Fırat Türkmen kardeşim burada. Fırat'cığım seni sahneye alalım. E, tabii oyun ağzıyla böyle değil. Fırat seni sahneye alalım. Bir tane güzel bize bir ilahi ya da gazel bir şey oku diye. Onun arkasında oturan kişinin ismi de Fırat'mış. Tesadüf mü, tevafuk mu? Şimdi Fırat geldi sahneye başladı ilahisini okumaya. Biz hepimiz mest olduk. Arkadaş tanıyoruz aslında. Diğer arkadaş da geldi Fırat'ın yanına oturdu. Şimdi Fırat da şok. Biz de şok. <laughs>
Herkes onu Ahmet zannetmişti. Bir de o vardı abi.
Allah Allah.
Aynen.
<laughs> Şimdi biz de
Muzaffer abi hoş geldin. Muzaffer abi demin yayınında üç saat e, abicim selamünaleyküm, iyi akşamlar, hayırlı yayınlar dedim abi. Hiçbirini görmedim. Biraz bozuldum abi sana. Bunu da söyleyeyim yani.
Fırat benim burada yayın durmuş meğersem aşağıda akırmış şeyler. Ben de dedim niye kimse yazmıyor.
Filiz Karadeniz hoş geldin abi. Yorumlar geliyor bir sürü ya.
Ben de dedim ne oldu? Göze mi geldi kimse yorum yazmıyor.
<laughs>
Yayını durdurmuşum burada. <laughs> Evet. Ondan sonra Fırat ilahi söylerken yanındaki arkadaş da eşlik etmeye başladı. Allah'tan bir şey olmadı çok şükür. Ondan sonra he, ondan sonra özür mesaj yazmış ki ben Fırat deyince kendim zannettim.
He he, aynen. Biz de biz de bozuntuya vermedik.
Kalkmıştım da oturmak istemedim.
Aynen aynen.
Demek ki onun da nasibi varmış sahneye çıkmak da Fırat'ın.
Aynen öyle abi. Aynen. Kimse kimsenin nasibini dediğim gibi geçemez, yiyemez, göremez.
Aynen öyle. Demek onda sahnede şeyi varmış. Sahne tozu yutacakmış.
<laughs> Doğru abi, doğru. Var mı yeni projeler abi?
Fırat'ım bu sezon e, Zoraki Tabbe devam edeceğiz. Allah nasip ederse. E, Asım'ın Nesli oyunu devam edecek. Yani Asım'ın Nesli oyunu biliyorsun Çanakkale'yi o dönem anlatan bir oyun. E, çok böyle haftalara değil de yer yer ara ara vereceğiz. E, bizim oradaki yönetmen arkadaşların e, Ziya abinin projeleri var. E, diğer arkadaşlarım var. Gonca Hoca bu sene e, yeni bebişten dolayı belki olmayabilir. Zoraki Tabip oyunun ekibini değiştireceğim.
Aynen abi, aynen.
Özge'yi alacağız. Yerine Özge Polat'ı. Öyle bir şeyimiz var.
Oo.
Sen müsait olursan seni de alalım. Seninle aslında bir tiyatro oyununda oynamak istiyoruz da senin dersler, programlar
Ben istiyorum abi, istiyorum da inşallah aynı. Nasip olursa inşallah katılırım bir gün bir oyununuza.
bir oyun değil. Tam sezonda oyna canım.
Ya tabii canım, sezonda isterim de bilirsen benim bir program şeyim turnem tuttu mu Erzurum'da biraz zor duruyor.
Sana şey yapak. Bir oyunda böyle hani ana rol değil de yan karakterleri verelim. Bir tane de kastını tutalım senin. Sen çıktığın zaman oynasın. Burada olduğun zaman zaten direkt e,
Olabilir olabilir, güzel olur abi. Hı hı.
sen oynarsan inşallah. Birisi yazmış deprem oldu. Allah Allah. Sen hissettin mi?
Yok abi. Avizeler duruyor.
Erzurum'da değil herhalde. O baş, başka bir yer, Allah korusun, Allah saklasın.
Allah afatından korusun abi cümlemizi. Olur olur Muzaffer abim, hiç önemli değil. Sıkıntı yok abicim. Espri yapıyorum.
Ee, İnşallah yarın bir...
Abi ben bir tane daha ilahi söyleyeyim, müsaaden isteyeyim o zaman.
Tamam kardeş, sen yorgunsan bugün. Ee, Fırat
Ben ya sesim biraz zor. Ben birazdan yine yayın açacağım. Ben son bir e, video paylaştım abi. Onu da hikayende eklersem mutlu edersin beni.
İnşallah, inşallah kardeşim.
Arkadaşlar son paylaştığım gönderime bolca yorum istiyorum. E, tamamı kendi YouTube kanalımda e, mevcuttur. YouTube kanalımdan da e, izleyebilirsiniz. otuz bir dakikalık bir e, hayat mukayyesi ala-, ala-, alakalı bir konuşmam oldu abi.
Onu gördüm de can, can, canlı yayındaydım, izleyemedim.
Müsaade olursa
Şimdi akşam izlerim.
A, fark ettim abi, sıkıntı yok, izlersin. E, yayındaki arkadaşlardan da istirham ediyorum. İz-, izlemek isteyenler e, kendi YouTube kanalımda, profilimde zaten link var. Oradan izleyebilirler.
Aynen öyle. Fırat'ımın YouTube kanalında zaten bir sürü güzel ilahiler, e, programlarının şeyleri, paylaşımları var. Ben böyle canla başla izliyorum. E, hani uzun yola falan çıktığım zaman da Fırat'ımın e, ilahilerini falan çok dinlemişliğim vardı.
Eyvallah abi.
Uzun yolda çok güzel sarıyor.
Allah razı olsun. <laughs> Allah.
Tabii biz yakından birbirimizi tanıdığımız için hani video çekip göndermiyoruz. Fırat bizden, evin çocuğu kendisi.
Tabii tabii. Ay.
E, benim de yani eşimin de çok sevdiğimiz e, kardeşimiz. Ailece görüşüyoruz kendileriyle.
Evet evet evet.
E, Allah razı olsun. Dünkü, dünkü yayınımızı da Erzurum Ağzı sayfasında paylaştım.
Cümlemizden abi.
Fırat söylemedim sana da, gerçi yolladım linkini.
Yok abi.
Aynen.
Nasip olursa bunu da yarın paylaşayım. Senin hayranların çok izliyorlar.
<laughs> Olsun, canları sağ olsun abi.
Ee, böyle dostlarımıza şey yapalım. Fırat, o zaman ben e, bir teşekkür edeyim. Ondan sonra o şeyi söyleyelim. Canlı yayın projemizi söyleyelim. Ondan sonra sen devam et.
Tamam.
Ee, Zencefil
Erkan abi bu arada hoş geldin Erkan abicim. Erkan abi de İstanbul'da Erzurumlu kendisi, müzik öğretmeni.
o
İstanbul'da e, bir okulda görevli. Çok değerli bir e, bizim camiadan bir hocamız. Abicim selamlar, saygılar, hoş defa geldin.
hoş geldiler, sefalar getirdiler. Baş tacı hepsi. Ee, yazar Kübra Gürkan e, Zencefil Tarçın Bal kitabı bu akşamki canlı yayınlarımızda on kişiye hediye etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Efe Bey tesbih iki kişiye, Simge ile, Simge Canlı ile eşime kehribar e, kolye hediye etti. Fırat artık seninle beni de söyleyeceğiz. Bize de bir şey hediye etsin. Ondan sonra Tatlıcı Ökkeş,
<laughs> Sen bizleri boş ver abi. Kime ne göndermişse onları söyle. Bizler önemli.
o işin esprisi canım. Bizim şeyimiz o.
Aynen.
Sağ olsunlar. Zaten gönderen herkes diyor ki ilk sizin hakkınız oluyor, gönderiyoruz.
Eyvallah. Sağ olsun, var olsun.
Ee, Tatlıcı Ökkeş Usta'dan on kişiye kadayıf dolması gönderdik. Ona da teşekkür ederiz. Yakup Çağlayan'ın sponsor e, öncülüğünde. Ondan sonra Hanspor Giyim'den kot pantolon hediye ettik. beş kişiye artı Fırat'a. E, Hanspor Giyim'e de teşekkür ederiz. Ondan sonra bir beyin oğlu Sinan Bey sağ olsun e, dün beş kişiye çikolata yolladı. Bir de Hasan Usta Ofisiyal'den, Börekçi Hasan Usta'dan altı kişiye börek yolladık. Allah onlardan razı olsun. Sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Takip eden herkesten de Allah razı olsun.
Muhammed Kara Eda'ya demiş ki baş belası Eda. <laughs>
Ne yazmış?
Yazmış baş belası Eda geldi sonra.
<laughs>
Ay, onların Eda'yla farklı bir muhabbetleri var abi Muhammed'le.
Muhammed'in herkesten farklı bir muhabbeti var.
Aynen, aynen, aynen. <laughs>
Şimdi millet diyecek ki kardeş bunların canlı yayındaki tek şeyleri bu Mamu mu? Mamu kim? Mamu'yu geçen ben canlı yayını aldım, gördüm.
O bizim sanat güneşimiz.
Yani Zeki Müren'den sonraki herhalde şey sanat güneşi o bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet.
Ee, şimdi Fırat Türkmen kardeşim ve Erzurum Ağzı sayfalarıyla sponsorlarımızla ben hafta içi görüşeceğim. Buradan duyan da varsa e, hediye etmek istedikleri e, hediyelerini Fırat Türkmen'in ve Erzurum Ağzı takipçilerine e, haftanın bir günü canlı yayın yapalım. Uzun bir canlı yayın. Fırat'ın böyle sesinin, kendisinin müsait olduğu gün hediyelerini o şekilde Allah nasip ederse gönderelim.
Aynen.
Onun müjdesini de Fırat'cığım buradan senin takipçilerine, benim takipçilerime vermiş olak kardeş.
Olur abi. Olur. Allah razı olsun. Senin de e, sesine yüreğine sağlık.
Ee, babam hoş geldin. Babam diyor bana tesbih yok mu? <laughs> Baba evim dolu tesbih.
Kim o?
Baba ev dolu tesbih. Gel hangisini istersen götür. <laughs> Allah razı olsun.
Yani abimin elleri, abimin
Bana da çok hediye geliyor tesbih konusunda ama babam diyor seninkiler genç işi. Bana biraz daha dir yaşlı işi olsun.
abimin ellerinden öperim. Ne zaman derse ben alayım. Taşhan'a gidelim.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Vallahi ne zaman derse başımın üstünde yeri var. Ee, ben arasın desin ki hadi gidelim şeye. Taşhan'a istediği tesbih alsın. Neydi hatta?
Ee, Allah razı olsun. Yok abi sıkıntı yok. O, ben dedim ya benim dolu. O biraz daha böyle ağır bilirsen oltu taşı ister, oltu taşı. <laughs>
Allah ağzımızdan çıktı da. <laughs> Ne isterse. Ben şey var.
Eyvallah abi.
Oltu taşı yapan dostlarımız var.
Ben o zaman...
Senin program için özel bir sponsorluk da alalım onlardan. Ee, şey yapalım. Nasip olursa ilk başta da Dursun abiye bir tane verelim.
Aynen abi. O zaman e, Erkan abiye özel e, Nadra ilahisini istemiş.
Simge burada bak.
O ilahi de benden e, Erkan abiye gitsin. وَلَنَمْدَهْ مُحَمَّدٌ أَبَا بَكِرْ صِدِّقِي وَلَنَمْدَهْ مُحَمَّدٌ أَبَا بَكِرْ صِدِّقِي نظرة نظرة يا سيدي يرمن آلي والزهرة إلا نظرة يا سيدي يرمن آلي والزهرة ولا داخل على طابو على القبة الخضراء ولا داخل على طابو على القبة الخضراء نظرة نظرة يا سيدي يرمن آلي والزهراء إلا نظرة يا سيدي يرمن آلي والزهراء نظرة نظرة يا سيدي يا صاحب الدهيقي إلا نظرة يا سيدي يرمن آلي والزهراء.
Vay yüreğin sağlık. Fırat şimdi sen bunu söylerken e, benim hemen e, yönetmenlik mesleki şeyle böyle düşünsene on on iki tane erbaneyle güzel Erzurum görüntüsüyle okuduğunu düşünsene.
Tabii tabii. Çok hoş, çok. Bizim de inşallah güzel bir bu eser hakkında güzel bir çalışmamız olacak abi zaten. Ee, güzel yani bir
E, bir bak olmazsa ben o klibi ben çekeyim. Neydi anda?
yeni yeni bir aynen abi single e, çalışmamız var. İnşallah e, şu korona sürecini bir hayırlısıyla bir bir kurtulaydık Allah'ın izniyle. Güzel işlerle e, geleceğiz de.
Nasıl bir belaydı düştük ya.
He, aynen, aynen inşallah. Adem abi hoş geldin. Ee, arkadaşlar e, katıldı, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yine e, benim takipçilerimin bir özelliği var abi. Allah razı olsun, nereye gidersem hepsi böyle e, ailecek yani. Bir ara biri bir video attı. Evin içinde böyle e, anneanne, dede, işte teyze, yeğen, çocuklar, herkesin elinde böyle telefon. Hepsi birden benim canlı yayınımda. Allah razı olsun hepsinden. Takip edenden de, etmeyenden de, destekleyenden de, desteklenmeyenden de. Ben e, iznin olursa müsaadeni isteyeyim. Birazdan ben yine kendi yayınımı açacağım. Bekliyorum herkesi.
Tamam kardeşim. Hakkını helal et. Ablamın ellerinden öperim. Abimin ellerinden öperim.
Helal olsun abicim. Ne demek? Sen de Gonca hocama çok selam söyle.
Ee, ses Aleykümselam.
Ravza'da uyuyordur. Uyanınca öp benim yerime.
Fırat, yarın kahvaltı şeyimiz vardı. Özelden yazacağım. Biraz ötelemek zorundayım.
Tamam.
Anladın sen mevzuyu.
Sıkıntı yok abi. Tamam, sıkıntı yok.
Ee, şeyden sonra, bebişten sonra inşallah.
Tamam abi. Tamam tamam tamam.
<laughs> ee, Fırat'ım Allah razı olsun.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Takipçilerine, güzel kardeşlerime teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Ee, Fırat Türkmen'in
Yanımda.